dokuz numaralı boşluğa baktığımız zaman hemen şu cümlenin tamamına bakalım. For some, bazıları için astım semptomları bir rahatsızlıktır. Fakat karşılaştırma yapıyor. Diğerleri için. Diğeri, diğerleri, bir diğeri, her biri, bir diğeri. Kesinlikle bunlar gider. Cevabımız diğerleri için. O aslında yaşamı tehdit eden atakların sebebi ki bunlara sebep oluyor. O yüzden cevabımız for some but for others. Bazıları için fakat diğerleri için. Bir karşılaştırma söz konusu.